Yani çıplak gelen çıplak gelen derken ne demeye çalışıyorsunuz? Böyle bir şey kabul Siz bu hastanede kimin nasıl giyindiğini nasıl karışabiliyorsunuz? Tamam, ben, karışmıyorum. ben hasta seçiyorum. Hasta seçme hakkım var. Hekimin hasta seçme hakkı var. Ama siz az önce çıplak gelen diye bir cümle tamam. kullandınız. Evet. Teşhircileri muayene etmiyorum. Teşhirci derken siz kim oluyorsunuz da bana teşhirci diyorsunuz manetmiyor. ya? Sizi muayene etmiyorum. Çıkın, siz çıkın lütfen. Sizin evet alabilirim. Bana teşhirci diyorsanız. Siz çıkın lütfen. Sen lütfen. Sizin... Anne bir şey, şey diyeceğim. Sen de nasıl Aynı bana teşhirci denmesini kabul edebiliyorsun ya şu an? Bir dakika. Teşhirci ne de... demek ya? Bağırırım tabii ki. Siz burada bana teşhirci diye bir tabir kullanamazsınız. Çıplak diye bir tabir kullanamazsınız siz bana. Siz bana burada teşhirci çıplak diyemezsiniz. Öylesiniz. Lütfen çıkın. Aratın. Siz nasıl böyle bir cümle kullanabiliyorsunuz Siz ya? Siz bana burada teşhirci çıplak dediniz değil mi? Bu telefonu lütfen hadsiz yere, hadsiz yere yasal olmayan bir şekilde kullanmayın. Siz dedim. bana teşhirci çıplak diyorsanız ben de böyle söylerim kusura bakmayın. Tamam ben çıkıyorum. Siz burada oturuyorsunuz. <laughs> böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Neymiş ben teşhirciymişim çıplakmışım benim o aile edemezmiş. Böyle bir, bir doktor böyle. 我老四了。<G ül üyor>